Hey, hücreye hoş geldin çocuk. Bu bir fabrika, küçücük ama çok dolu. Her odada bir işçi var, çalışır durmadan. Organeller onlar, haydi tanış hepsiyle bir yandan. Organeller, hey! Hepsi iş başında. Organeller, organeller, hey! Düzen kurar aslında. Organeller, organeller, küçük makineler onlar. Hücrenin içi onlarla hep sağlam kalır.
Hücre zarı, sitoplazma, çekirdek.
Hücre zarı kapıdır, sınırdır, sınavdır. Seçer maddenin içeri mi dışarı mı gideceğini akıllıca. Esnek yapısı korur bütün hücreyi. Yaşam buradan başlar aslında içeri. Sitoplazma jöle gibi doldurur içini. Organeller yüzdürür hep hareketliliğini. Kimyasal tepkimeler burada başlar. Hücrenin motoru gibi çalışır durmadan. Çekirdek merkezde durur patron odası gibi. DNA'yı saklar özenle içinde gizlice. Çekirdekçik ribozomu üretir hızla. Hücrenin düzeni hep buradan yayılır ana hatla. Organeller, hey! Hepsi iş başında. Organeller, organeller, hey! Düzen kurar aslında. Organeller, organeller, küçük makineler onlar. Hücrenin içi onlarla hep sağlam kalır. Hey.
Hücre, ribozom, Golgi, mitokondri.
Granüller üretim bandı gibidir. Proteinleri düzenler, yollar düzeltir. Düzer yağ yapar, zehirleri temizler. Hücreyi korur, güçlü tutar her sefer. Ribozom küçük işçidir. Protein zincirlerini örer direkt. Kas, enzim, hormon ne lazımsa hepsinin başlangıcı ribozomdan çıkar aslında. Golgi paketler, etiketler dağıtır, veziküllerle hedefe yollar. Hücrenin kargo merkezi tam anlamıyla her şey düzenli çıkar onun kapısından dünyaya. Mitokondri enerjinin kralıdır burada. ATP pompalar her saniye boyunca. Hücre yorulmaz, düşmez ritmi. Mitokondri sayesinde yürür hep sistemi. Organeller, hey! Hepsi iş başında. Organeller, organeller, hey! Düzen kurar aslında. Organeller, organeller, küçük makineler onlar. Hücrenin içi onlarla hep sağlam kalır.
Mita, lizozom, koful, sentrozom ve genel düzen.
Lizozom temizlik ekibi gibi çalışır, atıkları toplar, çöpleri yok eder, bir bir eskimiş organelleri parçalar, hücrenin içini tertemiz yapar. Koful depolar her şeyi gerektiğinde, su, tuz, besin saklar içinde. Bitki de dev, hayvan da küçük ama görevi değişmez, depolama aslında. Sentrozom bölünmeyi yönetir, ipliği kurar, kromozomları ayırır, yeni hücreler onun sayesinde oluşur. Hayvan hücresinin özel gücü budur. Bir fabrika gibi düşün hücreyi, her bir bölümde başka işçi çalışır sürekli. Organeller olmasa düzen olmazdı. Yaşam bu küçük makinelerle başlar aslında. Organeller, hey! Hepsi iş başında. Organeller, organeller, hey! Düzen kurar aslında. Organeller, organeller, hey! Hepsi iş başında. Organeller hücreyi yaşatır aslında. Organeller, hey! Organeller, ha. Organeller, organeller, hey! Organeller, organeller.